Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde çilekli komposta. Yarım kilo çilek ikiye bölünmüş. Bir litre su, bir su bardağı şeker. Ama siz biraz daha şekerli isterseniz bir buçuk bardak yaparsınız. Şimdi suyu koyalım. Bir litre su. Şekerini de koydum. Şimdi şekerin erimesini bekleyeyim, suyun da kaynamasını. İki tane de karanfil attım içerisine, koku versin. Şimdi suyumuz kaynadı. Çilekleri koyayım içerisine. Şimdi çileklerin kaynamasını bekleyeyim. Şimdi kompostamız altı yedi dakikada kaynadı. Şimdi soğutmaya bıraktım. Soğudu. Servise hazır. Afiyet olsun.